Herkese selamlar. Bugün size sadece Rumi destesiyle bir video çekmek istiyorum. Videomuzun konusu ilahi mesajlar olacak. Çünkü ben Rumi destesini böyle bir dedenin lafıymış gibi, bir babaannenin, ninenin lafıymış gibi falan dinlerim. Çok sevdiğim bir destemdir. Yaklaşık 8-9 senedir ben bu desteği kullanıyorum. Hatta bir ara böyle piyasadan falan kalkmıştı yıllar evvel. Ben panikleyip ikinci bir tanesini aldım ki aman dedim, yani bunun başına bir şey gelirse, çünkü çok fazla kullanıyorum ve eskiyor. Mutlaka benle olsun. Hala zannediyorum şu an satılıyor. Benim dediğim gibi favori destemdir. Akıl danışmak için kullandığım bir destedir arkadaşlar. Tarotuma güven aşılayan bir destedir. Yani kartlarda bir şeyler çıkar. Ben pekiştirmek için bir de bazen buradan çekerim. Bugün tamamen böyle iki tane deste oluşturacağım. Birkaç tane kart çekeceğim ve sizler için Rumi mesajları alalım. Size destek olsun. Bazıları için belki bir uyarı verir, uyarı olsun. Ben dediğim gibi Rumi destesini çok severek kullanırım. Sizin de mesajları öyle dinlemenizi isterim. Bakalım şimdi ben biraz kartlarımı karıştıracağım. İki tane deste oluşturacağım ve deste sahiplerine Rumi bir büyük bir dede gibi, yani çok yaşlı bir dede gibi ama hala aklı yerinde bir dede gibi ne söyleyecek? Böyle mesajlar istiyorum. Üçer tane seçmek istedim. İlk destemiz, ikinci destemiz, nasıl çekilirseniz seçin ve ben ilk desteyle başlıyorum. Evet. Şimdi size şunu söylüyor. Bir kere beklediğiniz, üzüldüğünüz konu her neyse, üzülüp beklediğiniz, yani böyle ciddi anlamda kendinizi zorladığınız, gözyaşı döktüğünüz, sıkıldığınız, kaygılandığınız konu neyse bununla ilgili güzel haberler yolda. Bu bir aşk konusuysa beklediğiniz, böyle bir şey varsa veya bir işse, neyse bu yani sizi üzen, bir küslükse, diyor ki merak etme, her şey dengeleniyor. Burada dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi kendi içimizdeki eril ve dişil enerjiyi dengelemek arkadaşlar. Yani ne çok adım at, ne yerinde mıh gibi kal. Buna dikkat etmek gerekiyor. Buradaki manalardan bir tanesi de bu. Yani dişil ve eril enerjinin burada dengelenmesi ile ilgilidir. Ama diyor ki Sen bunu yap, bu bir tavsiye ama merak etme, amacına ulaştığında ve güzellikler yaşandığında kutla. Yani burada demek ki sizi bekleyen güzellikler, iyilikler ve sizi memnun edecek bir şeyler var. Sadece yine bir mesaj Kupa Beşlisi'nde. Bakın diyor ki kalpte tezatlık savaşa benzer. Kalbinizde tezat şekilde, yani ikilemlerle, bilmeden, emin olmadan ilerlemek sizi zora sokabilir. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Dengeli. Kalpte de denge, hareketlerde de denge, enerjide yine aynı şekilde dengeyi unutma diyor. Bilmiyorum nasıl bir yere hizmet etti sizin için ama gayet güzel haberler hızlı bir şekilde gelecek ve yani muhtemelen umarım sizin duygusal hayatınızı da olumlu şekilde etkileyecek. Evet, ilk deste böyle. Görüşmek üzere diyorum ve ikinci desteğe geçiyorum. Evet, şimdi bu destedeki konu şu. Artık diyor ki bugün deme, yarın deme. Artık korkmak bir işe yaramaz. Adım atmadan yerinde oturmak, pasif bir şekilde sadece beklemek işe yaramaz. Artık netleş, artık karar ver, artık ne istediğini bil, gereken yere git, hesabını sor. Gereken konuşmayı yap, gereken aksiyonu al ama böyle oturup ben elimden geleni yaptım deyip oturma. Bir şeyler daha var senin aslında göremediğin ay kartıyla birlikte. Ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil diyor, bakın önemli. Sevgi ölüyü bile diriltir. Burada gerçekten sizin ertelediğiniz, beklediğiniz, kendi kendinize, yani bu erteleme ciddi anlamda işlerinizi zora sokuyor olabilir. Hayır hayır, artık buna gerek yok diyor deste. Yarın deme, nice yarınlar geçti, artık o bitti ve bazen hani şöyle bir şey vardır. Emin olmadan adım atmayan insanlar vardır. Böyle bir tavırları vardır. Hani ya der ki bunu ben mesela erkek arkadaşlarım var. Çok samimi olduğum, sevdiğim arkadaşlarım, dostlarım. Bazen bana diyor ki ya işte bir adım atsam mı? At diyorum, yani en kötü ne olacak? Reddedileceksin. Ama yani şey ya, beni ya reddederse, o adımı atana kadar atamıyor da zaten. Bir döngü içinde dönüyor duruyor. Hiçbir manası yok bana sorarsanız. O yüzden burada da size önerim. Konu illa aşk olmalı değil. Tabii ki sizin neyse aklınızdaki, fikrinizdeki, biz burada bunu Rumi mesaj olarak dinliyoruz. Bazen bir tavırdır. Belki siz de bu tavırdasınızdır. Buna bir farkındalık olsun. Ertelemeyin. Ve bazen risk alarak ilerlemek gerekir.
Yani denemek gerekir. Su soğuk mu sıcak mı girmeden, paçaları sıvayıp o dereye girmeden bunu bilemeyeceksin. Uzaktan durup da böyle ya uf suda esiyor hava, Allah bilir soğuktur aman falan. Bunun olur mu? Olmaz. Olmaz. Yani burada biraz bu konuyu düşünün ve dürüst bir şekilde yüzleşin. Karşınızdakiyle olabilir. Kendinizle olabilir. Kim ise yüzleşmeniz gereken, burada buna ihtiyaç var. Bunalıma girmeden, ciddi anlamda karışmadan, kendinizi karıştırmadan önce aslında lütfen burada önemli olan noktalardan bir tanesi, bir yargıya varmadan önce bir yüzleşin, bir konuşun. Ondan sonra deyin ki aa, evet bu bana bir haksızlık etmiş. Bak hala bana bunu söylüyor. Ama şans verip birazcık daha böyle akılcı yaklaşmak sizin için çok çok iyi olacak diyor deste. Umarım anlatabilmişimdir. Herkesi kucaklıyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda umarım görüşmek üzere. Yine dediğim gibi aklınıza takılan bir soruyu, konuyu yazabilirsiniz. Hoşça kalın.